Krampon ihtiyacımı gidermek amacıyla fiyatları da size birazdan bildireceğim. Gerard Pique severiz. Krampon ihtiyacımı gidermek amacıyla alışveriş merkezinde geçen gün bahsettiğim Saint Davids'e geldik. Size geçen gün Saint Davids'in ne kadar boş olduğundan yakınmıştım. Şimdi galiba öngörüde bulunduğum şekilde oldukça dolu bir gününü görüyoruz. Çünkü bugün cumartesi, evet, yani dış mekanlar açıldıktan sonraki ilk cumartesi günü ve hınca hınç dolu ana baba günü. Evet, futbol reyonuna geldik şu anda. Genellikle benim tercihim Nike ama belki bugün bir değişiklik yapabilirim. Aslında internetten söyleyecek olsaydım bir değişiklik yapıp Diadora söyleyecektim. Ama gelin görün ki delivery zamanları çok geç. O yüzden buraya kadar gelip bu kalabalığın içine girmek zorunda kaldım açıkçası. Fiyatları da size birazdan bildireceğim. Bilgilendirmeye çalışacağım fiyatlarla ilgili olarak da. Genellikle sade dizaynları tercih etmeyi seviyorum ama acaba bir delilik yapıp böyle <laughs> çirkin bir şeye mi gitsem acaba bu sefer? Gerard Pique severiz. Tiempo ayrıca severiz. Sana yanlış hatırlamıyorsam Ronaldinho giyerdi bunları önceden ama birazcık ufak değişiklikler yapmışlar. Ben de herhalde böyle bir beş senedir falan kendime futbol ayakkabısı almadığım için bayağı uzak kaldım. Şimdi birazdan fiyatını öğrenmeye çalışacağım ve zannedersem bununla gideceğim. Hem istediğim seviyede, çok fazla bir apaçilik <laughs> barındırmıyor. Çok fazla çılgın renkleri yok. Düz ama çok düz de değil. Çok basit de değil, böyle simsiyah. Alex, Alex de Souza ayakkabıları gibi de değil. Şık bir krampona benziyor. O yüzden sanırım bununla, bunu tercih edeceğim. Kot pantolonun altına krampon. Tıpkı lise yıllarında, ortaokul <laughs> yıllarında olduğu gibi. Korkunç bir görüntü. Kot pantolon da değil gerçi de. Kumaş pantolonun altına giyerdik ve futbol oynardık. Şu anda öyle bir şey yapar mısın deseler, para vereceğiz deseler hayatta <laughs> yapmam herhalde. Bir görüntüsü, iki de o ter hissi, korkunç terlemeden dolayı hayatta yapmayacağım bir şey herhalde şu anda şu yaşımda.
Gayet güzel, gayet iyi. Yarın estireceğim. Ayakkabıda karar kıldım ama birisinin fiyatı <laughs> farklı, diğerinin farklı. Biri akademi diyor, diğeri club diyor. Aradaki fark tam olarak nedir anlayamadım ama bir daha bakacağım. What's the uh, difference between these two? Like, they seem to be very much alike, but this one says legend, sorry, club, this one says academy.
Oh, it's just different synthetic leathers on the top, so these ones have more indent and more of like a, a better quality feel. No, sorry, those ones have better quality feel, and then these ones are like a less for quality feel.
Oh, okay. Oh, all right, but they there's they're both the uh, same turf, right? Like the uh, firm ground.
Yeah, firm ground, yeah, and then you got different studs at the bottom. These are more of like an angled stud, and these are more like a rounded end.
Ah, okay. So yeah, this is more stable uh, in terms of.
Yeah, it's just different types of styles and stuff, yeah, it affects the price sometimes.
Oh, okay, cool. Yeah. Yeah, shoes, I guess. Yeah, tight, you know. Birkaç tane araya güzel pasımın dışında. Uuu. Evet, bence doğru zamanda mola almışım. Gerçi bu maç daha ne kadar gider, ben daha ne kadar oynarım bilmiyorum ama herhalde maçın sonunda orada güzel tatlı bir blister'ım olur yani. Stoplar orası gayet güzel bir şekilde. Uf, ama genel olarak maç performansım rezalet, kepazelik ve o tarz negatif sıfatlar eşliğinde gidiyor. Birkaç tane araya güzel topum dışında. Ayakkabının verdiği korkaklık da sağ olsun. Bayağı kötü oynuyorum. Normal eski Serdar'dan eser kalmamış yani anlayacağınız.
It's gotta be the shoes diyordu Spike Lee Michael Jordan'la olan Nike reklamında Air Jordan'lar için ama benim için de it's gotta be the shoes durumu oldu bugün ama tabii tam tersine olumsuz bir şekilde gerçekleşti bu. Yapacak bir şey yok. Evet, ayakkabı seçimi önemli. Ee, bunu buradan bir kez daha anladık. Umarım değiştirebilirim o ayakkabıyı da yani. elli pound'un üstünde para verdik ama bakalım Sports Direct'te yarın bir giderim. Bir şansımı <laughs> denerim. Nasıl olacak? Onun dışında halı saha ya aslında canım acımasaydı gerçekten e, keyif alacaktım çok fazla. Bir tane güzel araya topum vardı. O araya topları atmayı çok seviyorum bu arada. Ayağımın acıması dışında ayakta durmak zor. Futbol yani her gün koşmaya benzemiyor. Bunu bir kez daha görmüş oldum. Açıkçası sosyal boyutu beni daha çok ilgilendiriyordu. Çünkü zaten burada karantina boyunca istediğiniz kadar spor yapabiliyorsunuz gün içerisinde. Her gün her sabah koşuyordum. Onun dışında evde çalışıyordum vesaire. Ama insanlarla sosyalleşmek, işin sosyal boyutu o gerçekten ayrı bir konu. Ve bugün hani uzun süredir görmediğim bir arkadaşımı gördüm. Onunla beraber top oynadık. Onun arkadaşlarıyla konuştuk, sohbet ettik. O kısım gerçekten çok güzel. Onu geri alabilmiş olmak çok güzel. Ve hani yavaş yavaş da burada tabii dediğim gibi tekrardan reopening, açılma devam ediyor. Yani dışarıda spor yapabilmek, toplu şekilde spor yapabilmek parçalarından bir tanesiydi. Gayet keyifliydi o açıdan, bir şey diyemem. Şu anda sadece yapmam gereken şey ayakkabıları değiştirmek. <laughs> Bakalım nasıl gidecek. Ee, izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda da bakalım rugby diyarında neler yapacağız. Nasıl bir basketbol var. Onu size aktarmaya çalışacağım. Hepinize güzel günler diliyorum ve sağlıklı günler diliyorum en önemlisi. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. İzlemeye devam edin.